Merhaba, Gökyüzü Bizi Mi Oynatıyor programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün gökyüzünde sık sık konuşulan, hepimizin az ya da çok etkisinde kaldığımız bir konuyu ele alacağız. Retro. Astrologlar Özgür Işık ve Melike Sevindik ile birlikte retro gerçekten bizi oynatıyor mu? Bunları konuşacağız. Astrolojide retro kavramı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Astrolojide retro kavramını ilk defa duyuyorum.
Ee, peki sizce astrolojide retroya neden kadınlar daha çok ilgili veya alakalıdır?
Yani tahminimce kadınlar daha hayalperest yaşamayı sevdikleri için diyebilirim.
Astrolojide retro kavramını hiç duydunuz mu?
Hayır, duymadım. Ya, astrolojiyi duydum ama retro kavramını duymamıştım.
Hmm, Peki sizce neden kadınlar retroya e, daha çok ilgi duyuyorlar?
Ya, kadınlar sanırım biraz daha böyle umut, biraz daha beklenti, biraz daha bir şeyleri daha kapsamlı baktıkları için, hani, daha araştırma, bir şeyi daha olumlu yönünü bulabilir miyiz kafasındalar herhâlde.
Astrolojide retro kavramını hiç duydunuz mu?
Evet biliyorum. Buyurun. Ee, gezegenlerin hareket etmesi diye biliyorum galiba.
Peki sizce neden kadınlar bu konuya daha da meraklılar?
Kadınlar birazcık daha duygusal olduğu için bu tarz konulara birazcık önem gösteriyorlar. Bence o yüzden.
Astrolojide retro kavramını duydunuz mu? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, duydum. Eee, duygu değişimlerimiz falan oluyor hatta. Ayın belli zamanlarında farklı ve kötü hissedebiliyoruz. O galiba diye düşünüyorum yani.
Ee, peki sizce neden kadınlar retroya daha ilgililer?
Çünkü erkeklerden daha zekiler.
Ee, astrolojide retro kavramı hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir bilginiz var mı?
Astrolojide Aslan burcuyum kendim. Eee, mesela öyle şeylere çok düşkünüm. Mesela, eee, kıyafet olsun, tarz olsun, düşünce olsun, hayata bakış açım olsun. Hani, onları, eee, izleyerek mesela televizyondaki mesela Aslan burcu, ııı, mesela hakkında bilgileri mesela bakınca kendimi mesela daha iyi hissediyorum. Mesela hayata bakış açım daha farklı olabiliyor. Eee, insanlara bakış tavrım. Mesela o gün kendimi çok iyi hissediyorum, mutlu hissediyorum. Eee, mesela, ımm, güzel şeyler hissediyorum. Hayatıma pozitif bakmaya, eee, enerjik bakmaya, eee, daha çok, hani, bir şeyleri daha çok anlayabiliyorum.
Retro kavramına sizce neden kadınlar daha da meraklılar?
Eee, mesela, eee, erkekler böyle şeylere pek, eee, düşkün olmadıkları için, kadınlar daha ön planda olduğu için olabilir.
Melike Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim. İzlediğiniz V T R hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Ee, şöyle ki genelde uşak ve bütün insanlar için söyleyebileceğim retro hakkında ya da astroloji hakkında genellikle kulaktan dolma bilgiler var. O yüzden sağlıklı bilgi e, olaraktan maalesef çok e, Iıı, sağlıklı değildi bilgiler.
Yeni yeni zaten popüler oluyorlar.
Evet, son, eee, özellikle beş altı yıldır çok popüler oldu astroloji ki insanlar artık, eee, nasıl haber kanalında hava durumunu, meteoroloji dinleyip de tedbir alıyorsa artık astrolojinin de hayatımızda bir vazgeçilmezlik olduğunu anlamaya başladıkları bir dönem.
Özgür Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Öncelikle nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
İzlediğiniz V T R hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Öncelikle halkımızın astrolojiye bu merakı çok hoşuma gitti. Çünkü astrolojinin son yıllarda revaçta olması, bu konularda meraklı olması ve kendilerini geliştirmeye yönelik astrolojiyi kullanmaları oldukça hoşuma gitti.
Ee, sizce gerçekten ilgili alakalılar mı yoksa popüler kültürden etkilendikleri için mi bu kadar merak duyguları ön plana çıkıyor?
Her ikisi de var. Şimdi öncelikle bilgi merakla doğuyor. Merakı olanlar önce bir şeyler öğrenmeye çalışıyorlar. Bu izlediğim M T R'lerde, e, bir merakın getirilmiş olduğu bilgiler var. Fakat bilgilerin aslında popüler kültürden almış olduğu bilgiler. E, retro hakkında aslında çok da bilgilerin olmadığını, sadece astroloji olan meraklarının, e, medya ile beraber tetiklendiğini görmekteyim.
Sizce retro nedir?
Retro aslında kelime anlamında gerileme demektir. E, astroloji uyarladığında da gezegenlerin geri hareket etmesi anlamındadır. Tabii ki her gezegenin kendi özelliğinde gerileme hareketi de o gezegenin özelliğine göre hayatımızdaki değişiklikleri ifade ediyor.
Hı hı.
Retro, gezegenlerin gökyüzünden bakıldığında geri geri gidiyormuş gibi görünmesidir. Aslında hiçbir gezegen geri geri gitmez. Her birisinin kendi belli bir hızı vardır. Kendi yörüngelerinde akarlar. Tıpkı araçlar, iki aracın beraber ilerleyip bir aracın diğerine geçtiği zaman yanındaki araç nasıl geride kalıp aslında ilerlerken geride kalıyorsa tıpkı retroda bu şekilde gökyüzünde oluşan bir illüzyondur. Aslında hiçbir gezegen geri gitmez.
Ee, Venüs Retrosu'nda peki nasıl gelişmeler oluyor? Son dönemlerde biraz Venüs Retrosu gündemdeydi çünkü.
Hı hı. Evet, Venüs, eee, gezegen olarak zaten aşk, ilişkileri ifade eder. Venüs retrosunda da geçmiş aşklar, ilişkiler, özlemler, yani geçmiş ilişkiler tekrar kapımızın çaldığı bir döneme işaret.
Ekslerin kapıyı çalması diyebilir miyiz?
<chuckles> Aynen öyle, aynen o şekilde. Şimdi bu dönemde eğer ki ex'in pişman olup geldiğini zannediyorsanız retro gerilemeden çıktığı zaman geldiği gibi de gitmesi demek. Yani çok sağlıklı bir ilişkiyi, eee, simgelemez Venüs.
Dengesizlik.
Evet, Venüs retrosu. Eee, ilişkilerde ve Venüs'ün, eee, albenisi olduğundan dolayı genellikle o dönemde ilişkilerde hep göz kamaştırıcı olunur ama, eee, geri dönüşlerde de hep hayal kırıklıkları yaşanılan bir süreçtir.
Her retro sizce aynı etkiyi mi sağlıyor?
Hayır, elbette ki değil. Çünkü gökyüzünde Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Plüto gibi gezegenlerimiz var. Bu gezegenlerin her birisi kendi gezegen döngülerinde belirli zamanlarda retroya girerler. Her birisinin astrolojik anlamı başkadır e, ve gezegenlerin o geriye gitmesiyle içsel dönüşler başlar. Her gezegen burçlar da, burçlar içerisinde dağılım gösterip Hareket ettikleri için Merkür Retrosu'nun iki arka arkaya olan Merkür Retrosu aynı şeyleri anlatmaz. Sadece tonajları farklı olur. Burca göre kendi rengine bürünür.
Her burca farklı yorum yapabiliriz.
Evet, evet.
Peki sizce neden kadınlar daha çok retro konusuna hakim ve daha çok takip ediyorlar?
Kadınlarımız, eee, daha çok ilişki odaklı, sevgi odaklıdır. Erkekler de keza öyle ama erkekler biraz daha, eee, mantıken baktığından dolayı kadınlar ilişki üretmeye ve ilişkiyi ayakta tutmaya daha çok mücadele ettiğinden Venüs Retrosu onlar için de daha önemlidir ve Venüs zaten dişi bir gezegen. Adı üstünde dişi olduğu için dişileri daha çok etkiler ki cins olarak da kadınlar ilişki odaklı ve dişi gezegenin, eee, etkilerinden daha fazla, eee, faydalanıyor.
Çünkü kadınlar bir şeylerin gözlemlerini yapmak, iç dünyalarına dönmek, kendi duygularıyla yaşattıklarının ve kendi yaşadıkları hislerle çok fazla alakadar oldukları için ve günümüzde sosyal medyanın da gücüyle daha fazla vakit geçirdikleri için o anlam ayrışları medya aracılığıyla astrolojiye kaymıştır. Bu yüzden retrolarda günümüzde oldukça popülerdir. Ee, bazı zamanlarda medyada ben e, retrolar üzerinden felaket tellallığı yapıldığını, her şeyin kötüye gidecek olduğuyla alakalı bazı yazılar da okumaktayım. Aslında retrolar bize zarar vermez. Retrolar tamamen kişinin kendisine dönmesini anlatır, iç dünyasını anlamasını anlatır. Kadınlar da bu yüzden erkeklerden bir adım önde.
Erkekler daha çok mantığıyla hareket ederken kadınlar duygusallığını ön plana alıyorlar biliyorsunuz.
Evet.
Bu yüzden bak
Evet. Evet. Kadınlar daha duygusal varlıklar oldukları için bu şekilde evrimleşmişler. Erkeklerin rolleri ise daha sosyal hayat içerisinde daha gerçekçi olmaktır. Hayatın somut taraflarını erkekler daha iyi idare ederken kadınlar görünmeyen soyut duygularla alakalı bölümleriyle ilgileniyorlar. Tabii ki astroloji de birazcık içgörüyle de alakalı olduğu için kadınlar bu yüzden daha meraklı. Evet.
Programımıza katılan astrologlarımıza teşekkür ediyoruz ve bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.